Ünlü şarkıcımız Atiye altı Şubat Kahramanmaraşlı depremlerde bazı akrabalarının vefat ettiğini duyurdu. Ünlü şarkıcı çok kıymetli babaannemin durumu ağır. Tedavisi devam ediyor. Biz de bu süreçte toparlanmaya çalışıyoruz. Lütfen dualarınızı esirgemeyin dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü şarkıcı Atiye memleketi Hatay'da meydana gelen büyük felaket sonrası ailesinin sağlık durumu hakkında açıklama yaptı. Depremde, depremden sağ kurtulan ailesinin Antalya'ya taşındığını belirten Atiye, babaannesinin durumunun ağır olduğunu söyledi ve dua beklediğini açıkladı. altı Şubat'ta meydana gelen depremde Hatay'da yaşayan ailem ve akrabalarım çok etkilendi. Bir kısmını da maalesef kaybettik. Zor bir süreçteyiz. Sağ kalanların evleri yıkıldığı için farklı şehirlere yerleştirildi. Çok kıymetli babaannemin durumu ağır. Tedavisi devam ediyor. Biz de bu süreçte toparlanmaya çalışıyoruz. Lütfen dualarını esir, dualarınızı esirgemeyin ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.